Merhaba, birlikte çevirmeye başlayalım. It's warm this morning. Bu sabah hava ılık. The students are having breakfast now. Şu anda öğrenciler kahvaltı yapıyorlar. The campsite is peaceful in the mornings. Sabahları kamp alanı huzurludur. The birds are singing. Kuşlar şarkı söylüyorlar. The sun is shining. Güneş parıldıyor. Hippocrates is in the garden. Hipokrat bahçede. He is drinking coffee and talking with the other leaders. Kahve içiyor ve diğer liderler ile konuşuyor. İdil and Vinci are talking about the weather. İdil ve Vinci hava hakkında konuşuyorlar. Semiha and Sinan are reading a newspaper. Semiha ve Sinan gazete okuyorlar. Neva is reading a book about butterflies. Neva kelebekler hakkında kitap okuyor. I am just looking around now. Ben sadece şu anda etrafa bakıyorum. I love this village. Bu köyü seviyorum. Şimdi kelimeler. Warm, ılık. Morning, sabah. Mornings, sabahlar. This, bu. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Peaceful, huzurlu. Bird, kuş. Sing, şarkı söylemek. Shine, parıldamak. Sun, güneş. Garden, bahçe. Drink, içmek. Coffee, kahve. Talk, konuşmak. Talk, konuşmak. About, hakkında. With, ile. Other, diğer. Leader, lider. Weather, hava, hava durumu. Read, okumak. Newspaper, gazete. Read, okumak. Book, kitap. About, hakkında. Butterfly, kelebek. Look, bakmak. Around, etrafına. This, bu. Village, köy.
I think village life is better than city life. Bence köy hayatı şehir hayatından daha iyi. It is more relaxing. Daha rahatlatıcı, daha dinlendirici. Living in a village is healthier than living in a city. Kalemimi takip ediyor musunuz çevirirken? Neyin anlamını söylüyorsam onu oraya götürüyorum kalemimi ki bir yandan da anlamlarla kelimeleri eşleştirin. Burada kıyaslamayı daha önce konuşmuştuk. Bir daha anlatacağım sizin için. Köyde yaşamak şehirde yaşamaktan daha sağlıklı. The farmers are growing their own food. Çiftçiler kendi yiyeceklerini büyütüyorlar. Yetiştiriyorlar yani. There is no traffic jam. Trafik sıkışıklığı yok. It's not crowded. Kalabalık değil. The villagers are busy every day. Köylüler her gün meşguller, yoğunlar. They are feeding the animals. Hayvanları besliyorlar. They are working on the field. Tarlada çalışıyorlar. I think bence. Ben böyle düşünüyorum. Bence. Village köy. Village köy. <clears throat> Villager köylü. Better daha iyi. Healthier daha sağlıklı. Life yaşam. Life yaşam. Live yaşamak. Relax dinlenmek. Relaxing dinlendirici. Farm çiftlik. Farmer çiftçi. Traffic jam trafik. Hani trafik sıkışıklığı. Crowded kalabalık. Food yiyecek. Own kendi. Grow büyütmek, beslemek, yetiştirmek. Busy meşgul, yoğun. Every her, day gün. Feed beslemek. Work çalışmak. Field tarla. Şimdi burada şu iki tane kıyas cümlesi var. Daha iyi, daha sağlıklı. Köyle şehri kıyasladı ve böyle bir yapı kurdu. Hatırlayalım bunu. Comparative. Zaten compare. Dur kurşunla yazmayalım. Zaten tamam. Compare kelimesi zaten kıyaslamak demek. Comparatives kıyaslama cümleleri yani. Village life is better than. Şimdi kıyaslamada ne vardı? İki şeyi kıyaslıyorsun. Başa ve sona onları yazıyorsun. Tamam mı? Bu bundan Bundan daha iyi diyeceğim. Daha bilmem ne. Mesela better. Onu nasıl söylüyorum? Ya er ekiyle yapıyorum ya more'la. Kısa kelimelere er gelir, uzun kelimelere başına more gelir, uzun kelimelerin başına. Short, kısa, shorter, daha kısa. Health, sağlık, healthy daha doğrusu. Healthy, sağlık, healthier, y düşer, i'ye dönüşür. Healthier, daha sağlıklı gibi. More için successful, başarılı. More successful uzun kelimelerde. Ay, 3 tane mesela koydum. Daha başarılı gibi. O zaman ne dedim? Bazı kelimeler de komple değişir. Bu özel bir kelime mesela. Good, iyi demek. Daha iyi demek için gooder demiyorum. Better diyorum. Better, daha iyi. Tamam mı? Mesela daha kötü diyeceksem bad, kötü, better demiyorum. Worse diyorum. Daha kötü. Bunlar özel, sadece yani böyle birkaç kelime var değişen. Neyse, şu şundan daha iyi. Bu bundan daha sağlıklı. Buraya da ne gelir? Am, is, are gelir. Tamam mı? Peki. Devam ettik. There is a bazaar in the village every Wednesday. Her çarşamba köyde pazar var. Günleri de şimdi size tekrar edeyim bu paragraf bitince. There is no mall in the village. Köyde AVM yok. We go to the bazaar to buy our needs. İhtiyaçlarımızı satın almak için pazara gideriz. It's Wednesday today. Bugün çarşamba and we are going to the bazaar. Ve biz pazara gidiyoruz. Is everybody here? Asks Hippocrat. Hipokrat sorar. Herkes burada mı? Şimdi pazar anladınız, pazar. Village köy zaten geçiyorum artık. Every her, Wednesday çarşamba, mall AVM, buy satın almak, need ihtiyaç, today bugün, go to gitmek, everybody herkes, here burada, ask sormak. Hemen günleri konuşalım. Days. Days.
Daha az görünür diye düşünüyorum. Of the week. Haftanın günleri. Week hafta, of ninin, day gün. Şimdi başlayalım hadi. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Hepsinin sonunda day var, gün, değil mi? Saturday, Sunday. Tamam mı? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Peki. Devam. We are all ready. Hepimiz hazırız. We are leaving the campsite with our group leader Hippocrat. Kamp alanını grubumuzun şurada grubumuzun lideri ile kamp alanını terk ediyoruz. Oradan ayrılıyoruz. We can see cats, dogs, hens and goats on the way. Yolda kediler, köpekler, tavuklar ve keçiler görebiliriz. I feel happy in the village. Köyde mutlu hissediyorum. I love nature. Doğayı seviyorum. All hepimiz. Hepsi anlamı da var. Duruma göre değişir. Burada hepimiz. Ready hazır. Leave ayrılmak, terk etmek, bırakmak, ayrılmak. Burada bir yerden ayrılmak. With ile our bizim, see görmek, cat kedi, dog köpek, hen tavuk, goat keçi, way yol, feel hissetmek, happy mutlu, nature doğa. The bazaar is crowded. Pazar kalabalık. There are 10 villagers. 10 tane köylü var. They are selling vegetables and fruit. Sebze ve meyve satıyorlar. There is a woman. Bir kadın var. She is selling goods like shoes, combs, clothes, etc.
Ayakkabı, tarak, giysi gibi ürünler satıyor. Good normalde iyi diyebiliyoruz. Burada goods ürünler. Sell satmak. Etc. Vesaire ve benzeri. She is also selling interesting mirrors and magnifiers. Aynı zamanda ilginç aynalar ve büyüteçler satıyor. There is a long queue in front of her. Onun önünde uzun bir kuyruk var. There are many children. Çok çocuk var. They are asking for the prices of the good and they are looking at strange things. Ürünlerin fiyatlarını soruyorlar ve tuhaf şeylere bakıyorlar. Neva likes this strange stand. Neva bu tuhaf standı sever. Vinci is looking at glassware. Vinci cam eşyalara bakıyor. I like a key ring. Ben bir anahtarlığı seviyorum. It seems very old. Çok eski görünüyor. Crowded kalabalık. Villager köylü. 10, 10. Vegetable sebze. Fruit meyve. Woman kadın. Shoes ayakkabılar. Combs taraklar. Comb'un taramak anlamı da var. Hem tarak hem taramak. Clothes giysiler. Goods ürünler. Sell satmak. Sell satmak. Interesting ilginç. Mirror ayna. Magnifier büyüteç. Long uzun. Queue sıra. In front of önünde. Many çok. Children çocuk. Ask for, çocuklar daha doğrusu. Ask for sormak. Price fiyat. Good ürün. Look at bakmak. Look at bakmak. Strange tuhaf. Thing şey. Strange tuhaf. Stand stand zaten. Glassware cam eşyalar züccaciye. Keyring anahtarlık. Old eski. Seem görünmek.
Nice choice. Güzel seçim. You must buy the keys with the key ring. Anahtarlık ile anahtarları satın almalısın. There are three keys for it, says the woman. Onun için üç anahtar var, der kadın. I don't get it. Anlamıyorum. Can you repeat that, please? Lütfen tekrar edebilir misiniz? The key ring is a nice choice. Anahtarlık güzel seçim. But you must buy these three keys with it. Ama onunla birlikte bu üç anahtarı satın almalısın. I don't sell the key ring without the keys, she repeats. Anahtarlığı anahtarlar olmadan satmıyorum diye tekrar eder. Nice güzel, nice güzel, hoş. Choice seçim, choice seçim. Buy satın almak, buy satın almak. Key anahtar, key anahtar, key anahtar, key anahtar. Key ring anahtarlık, key ring anahtarlık. Three 3. Say söylemek. Woman kadın. I don't get it. Anlamadım. Repeat tekrarlamak. Repeat tekrarlamak. Please lütfen. These bunlar. With ile. Without onsuz, o olmadan. Can I have a look at the keys? Anahtarlara bakabilir miyim? Have a look. Bir bakabilir miyim? Of course you can. Tabii ki. Here you are, she says. Buyur, der. I think the keys are for old houses. Bence anahtarlar eski evler için. I don't know why. Neden bilmiyorum. But I want to buy the key ring and the keys. Ama anahtarlık ve anahtarları satın almak istiyorum. They seem really interesting. Gerçekten ilginç görünüyorlar. Here are the keys and the key ring.
İşte anahtarlar ve anahtarlık. You must string the keys. Try it, says the woman. Anahtarları takmalısın, anahtarlığa takmalısın. Dene, der kadın. Have a look at, bir bakmak. Key, anahtarlar. Here you are, buyur. I think, bence. Of course, tabii. Old, eski. House, ev. Know, bilmek. Why, neden. But, ama. Want to, istemek. Buy, satın almak. Keyring, anahtarlık. Seem, görünmek. Really, gerçekten. Interesting, ilginç. String, halkaya geçirmek, takmak yani. Try, denemek. Say, söylemek. <clears throat> Evet. I string the keys. Anahtarları anahtarlığa takıyorum. Everything is okay. Her şey tamam. Her şey tamam. That's great. Harika. You are the leader of the gate, she says. Kapının liderisin der. Sorry, I don't get it. Pardon, anlamadım. The leader of what? Neyin lideri? I am anxious. Kaygılıyım. Because I don't understand anything. Çünkü hiçbir şey anlamıyorum. Do you know about the strange butterfly? Asks the woman. Tuhaf kelebek hakkında biliyor musun? Hani bir şey biliyor musun? Diye kadın sorar. Yes, we know the butterfly. Evet, kelebeği biliyoruz. How do you know this? Sen bunu nasıl biliyorsun? Nereden biliyorsun? Do you follow our team? I get scared. Takımımızı mı, bizim takımı mı takip ediyorsun? Korktum. Korkuyorum daha doğrusu. String, anahtarlığa geçirmek. Everything, her şey. That's great, harika. Leader, lider. Gate, giriş, kapı. Say, söylemek. Ask, sormak. I don't get it, anlamadım. What, ne. Anxious, kaygılı. Scared, korkmuş. Understand, anlamak. Anything, hiçbir şey. Know, bilmek. Strange, tuhaf. Butterfly, kelebek. Butterfly, kelebek. Know, bilmek. Know, bilmek. Follow, takip etmek. Burada mola verelim, devam edeceğiz.